Sadece beş ay önce bonservisine yetmiş yedi milyon euro ödendi, yirmi bir yaşında. Çivi gibi sol ayağı, hareketli bir özel hayata, biraz da şahsına has kafa yapısına sahip. Huzurlarınızda Fenerbahçe'nin yeni golcüsü Jhon Duran. Resmi açıklama gelmese de İstanbul'da kalacağı ev online görüşmeyle tanıtıldığına, kulüple anlaşma sağlandığına ve Fenerbahçe tarafından oyuncunun taleplerine tamam dendiğine göre transfer odasında konuğumuz Jhon Duran olabilir. Fenerbahçe'de neler yapabilir, neler beklenebilir ve neler beklenmemeli, bunu oyuncunun kariyerinde attığı tüm golleri analiz ederek, özel hayatından okumalar yaparak sizlere aktarmaya çalışacağız. Önce kısa kariyerine bir mercek tutalım. Futbol dünyası onu çok erken yaşta tanıdı. on altı yaşında A takıma çıktığı Envigado'dan M L S'e, Chicago Fire'e gittiğinde The Athletic bir makale yayınladı. Amerikalılar dünya futbolunun en iyi genç yeteneklerinden birini nasıl transfer edebildi yazıyordu manşette. The Guardian geleceğin en iyi altmış genç yeteneği listesine aldı. James Rodriguez'de yetiştiren Envigado'da on beşinde A takımda gol atıp ligde bunu başaran en genç ikinci isim oldu. Daha on altısında bir nokta yedi milyon euro ödendi. Chicago'da bir yıl oynadı. otuz maça çıkıp sekiz gol altı asist yaptı. Burada repertuarı ile ilgili ipuçları vermeye başladı. Gollerinden ikisi kafa, biri kontra, biri set oyunu, dördü de defans arkasına sarkmasıyla geldi. Pasör ve on numara ile birbirlerini nasıl yukarı taşıyabileceklerini gösterdi. Aston Villa'da on sekiz yaşındaki Kolombiyalı için M L S'teki tek sezonunun ardından yirmi dokuz nokta beş milyon euro ödedi. Kolay değil, daha on sekizine Premier Lig'e adım attı. Ortalama on dakikadan on iki maç. Gol ve asist yok. Watkins, Buendia ve Ings'in arkasında bekledi. Geçtiğimiz sezonsa İngiltere'deki ikinci yılında kimsenin beklemediği bir adaptasyon gösterdi. Ciddi bir fiziki güçlenmeyle girdi sezona. Yine sonradan oyuna giriyor fakat bu sefer birkaç dakika değil, on beş yirmi dakika süre buluyordu. otuz yedi maçın yedisine on bir başladı, otuzunda Semih Şentürk gibi nöbetçi golcülük yaptı. Yine de sekiz gol atmayı başardı. Amerika'da defans arkasına iyi sarkan bir adamdı çünkü o lige göre güçlü ve hızlıydı. İngiltere'de yeni bir özellik kilidi açıldı. Mermi gibi sol ayak. sekiz golün üçünü ceza sahası dışından attı. Set oyunu, dönen top, yan orta, defans arkası koşu ve karşı karşıya da birer skor yazdı. Attığı gol kadar da sarı kart aldı. Çünkü kısa sürelerde kendini göstermek için biraz hırçınlaştı. Burada da yeni bir özellik daha, mental soru işaretleri. Serkan Akkoyun'a kredi vermek gerek. Aston Villa kaptanı John McGinn'in sözünü aktarıyor. Takımınızda olması tam bir kabus ama kaliteli işler yapıyor.
Geçtiğimiz yıl Kolombiya kadın milli takımdan bir arkadaşı Chelsea'ye gidince mavi kalp attığı için eleştirilmişti. O da tepki olarak Aston Villa'yı takipten çıkmıştı. Adı West Ham'la anılırken sosyal medyada canlı yayın açıp West Ham'ın çekiç hareketini yaptığı disiplin cezası aldı. Bayern söylentileri çıkınca da onlar hayalimdeki takım tanımı yaptı. Sondan bir önceki hafta Liverpool attığı iki golle takımına puan kazandırıp Chelsea önünde Şampiyonlar Ligi vizesi aldırdı. Burada hemen bir başka pencere açalım. Ciddi manada büyük ve kritik maç topçusu. Gol attığı takımlar Liverpool, City, Bayern Münih gibi ekipler. Bu maçlara güçlü bir kafayla girip fark yaratıyor. Premier Lig'deki üçüncü sezonuna da güçlü başladı. Şanssızlığı takımın yıldızı Watkins'in yerinin ileri hatta sabit olması. Devre arasına kadar Aston Villa'da yirmi dokuz maçta yine ortalama otuz dakika oynayarak on iki gol attı. Üçünü Şampiyonlar Ligi, yedisini Premier Lig'de skora yazdı. İstatistiğe vuracak olursak yine inanılmaz bir ceza sahası dışı tehdidiyle dördünü uzak mesafeden attı. Diğer skorlarını iki set oyunu, iki kontratak, bir penaltı, iki kafa ve bir yan top golüyle üretti. Bunun da meali şu demek oluyor. Bu adam bu yaşta, bu hız, bu fizik ve bu repertuarla tüm bunları Avrupa'nın en üst seviyesinde bile başarabiliyor. Bu çıkarımı yapabilen tek kişi biz olmayacağız ki adı Chelsea, Bayern, Arsenal'la anılırken Suudiler de kapısını çaldı. İngiltere'de tüm bunları yapan Suudi Arabistan'da da yapardı. Bir de yıllık yaklaşık yirmi milyon euro maaşlı olunca transfer zor olmadı. Aston Villa iki buçuk yıllık yatırımdan yetmiş yedi milyon euro bonservis kazandı. Arabistan'a gidince yine kafa yapısına dair bazı ipuçları bıraktı. Küçüklüğümden beri El Nasır izliyorum dedi. Buna inanmak gerekmese de ilk iki maçta dört golle kendisini sevdirdi. Sonra hırçın yanı yine devreye girdi. Zaman geçiren rakibin ensesine vurduğu, tabiri caizse şaplak sebebiyle ilk kırmızı kartını yedi. beş haftalık bir gol orucuna girdi. Sonra Suudi Arabistan'a gelmek istemeyen manken kız arkadaşıyla ayrıldı. Milli takımdan arkadaşı Richard Rios'un eski kız arkadaşıyla adı çıktı. Bir altı haftalık aranın ardından daha gollerine yeniden başladı. Arabistan'da yarım sezona on sekiz maçta on iki gol sığdırdı. Yıl genelinde toplam dokuz sarı iki kırmızı kart yedi. Gol istatistiği Suudi Arabistan için normal diyebilirsiniz. Ama yakın zamanda Talisca, Suudi Arabistan'daki aynı rakamları ülkemizde de gösterdi. Yani rakamlar bir ön bilgi verebilir. El Nasır'da gol havuzuna beklenmedik bir şey ekledi. Bu adamın sol ayağı gerçekten inanılmaz. Kalçadan alıp direği kıracak şutlar atıyor. Sağda bir o kadar etkisizdi. Unuttuğumuz bir şey devreye girdi. yirmi bir yaşında ve gelişime açık olması. on iki golün beşini sağ ayakla kaydetti. Yine dört skoru ceza sahası dışından geldi. Dribling üzeri iki, kontra iki, boş kale iki, set oyunu ve kafayla birer gol kaydetti. Şimdi asıl soruya gelelim. El Nasır neden beş ay önce yetmiş yedi milyon euroluk yatırım yaptığı bir genç yıldızın vedasına onay veriyor? Direkt Yağız Sabuncuoğlu'nun cümlesiyle aktaralım. Cristiano Ronaldo Duran'ı takımda istemiyor.
Bunun birkaç nedeni olabilir. Öncelikle Duran yakıtı gol olan bir futbolcu. İkiye bir kaldığında kaleyi karşıdan, çaprazdan önüne aldığında çok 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 yüksek ihtimalle şutu düşünüyor. Ben oyuncunun El Nasır'daki on sekiz maçın tamamının özetini izledim ve Duran'ın şut tercihlerinden sonra Ronaldo'nun isyan ettiği pozisyon sayısı hiç de az değil. Ve Duran soyunma odasında iyi niyetli ama dobra bir adam olarak biliniyor. Takım hiyerarşisinde üst sıradaki isimlerin feedbacklerinin bu vedada pay sahibi olduğu düşünülüyor. Bir başka merak konusuna da bakalım. Jhon Duran Fenerbahçe'de neler yapabilir? Oyuncuyu iyi tanımak için attıkları kadar kaçırdıklarına yahut şutla sonuçlanmasa dahi girdiği pozisyonlara bakmakta fayda var. Bunu defalarca dile getiriyoruz ama çivi gibi bir sol ayak Jhon Duran. Demin dediğimiz gibi ikiye bir kaldı mı pas değil kendi atmayı tercih ediyor. Solda önü açıksa ne söyleyelim kaleye vuruyor. İçeriden koşuymuş, arka direkte boş biriymiş pek radarı da değil. Bazı kaçan goller vardır, taraftardan tepki toplar. Nesyri bunu yaşadı geçen yıl. Attığı kadar bu nasıl kaçarları da akılda kaldı. Bu özellik Duran'da da var. Asya Şampiyonlar Ligi yarı finalinde Kawasaki'ye karşı üç iki gerideyken seksen sekizde kaçırdığı gol biraz da onun kredisini tüketti. Karşı karşıya kalıp havadan gelen topu sağ ayağıyla dokunamayıp ıskalayınca taraftar tepki göstermeye başladı. Duran bunun altında kalmaz tabii. Zamanda Aston Villa'yı takipten çıkan adam o günden sonra gol sevinçlerini taraftarın önüne gidip kulaklarını tıkayarak kutladı. Genel olarak kaçık yanlarını yoğun anlattı gibi çünkü olumlu yanları çok aşikar. Bu adamın fiziksel kapasitesi sadece Süper Lig'in değil, Avrupa turnuvalarının da üzerinde. bir seksen beş güçlü, hızlı. Sağlıklı hali sezon genelinde minimum yirmi üzeri gol vaat ediyor. Buna artı mı dersiniz eksi mi bilmiyorum, kesinlikle özgüvenli bir adam. Duran için gri yok. Ceza sahası dışından röveşata da deniyor. Önünde üç kişi varken aralarından doksana vurmayı da. Mental bir farkındalık çok net bir şekilde onu Avrupa'nın elit golcüler arasına sokar. Tabii Mourinho'nun bir dediğini iki etmemeyi hayat felsefesi edinmek zorunda. Sağına çok güvenmeyip solu inanılmaz iyi olduğu için oyun içinde zaman zaman kendisini sola kaymış, topu sola sürüklemiş halde buluyor. Bol bol ama gerçekten bol bol sol çaprazdan kaleyi bombardımana tutan şutlarını çok göreceğiz. Özellikle Avrupa maçları için artısı savunma arkası koşusu ve açık alanda savunmacı avlayabilmesi. Nesyri'den farklı bir özellik sunuyor. Ceza sahası dışında da tehdit olma. Böylelikle rakip stoperler ceza sahası içine gömülerek dar bir alanda kilitleme konforundan çıkıyor. Geçtiğimiz yıl özellikle de Samsunspor, Eyüpspor, Kayserispor gibi maçlarda Fenerbahçe'nin son dakikaları sadece orta kafa gol oyununa sıkışmıştı. Çünkü geriye yaslanan rakiplere karşı Dzeko ceza sahası dışına gelip top almaya çalışsa da özellikle En-Nesyri sadece kafa topu tehdidi olarak kalmıştı. Şimdi uzak mesafelerde ve orada faul yapılmaması konusunda müthiş bir caydırıcı kuvveti var Fenerbahçe'nin. Talisca, buraya bir füzeci daha ekliyorsunuz Duran'la. Bu da şu demek, rakip ya stoperleriyle sizi ceza sahasına gelmeden karşılayacak ya da rakip orta saha oraya gelip defans ağırlıklı oynayacak. Yani oyunun kurallarını Fenerbahçe'nin belirlemesi için artı bir etken. Savunmayı ceza sahası önünde yapan rakipleri set oyunuyla tufayı düşürebilir yahut orta sahanın o görevi üstlendiği senaryolarda oyunu tamamen rakip yarı alana yıkabilirsiniz.
E not düşelim tabii, bu işlerin Fenerbahçe tarafından uygulanabildiği senaryo. Toz pembe bir masal çizip tüm maçlar böyle oynanacak demiyoruz, yanlış anlaşılmasın. Çift forvet senaryosunda Nesyri değil, Dzeko'nun rolünü devralması daha muhtemel. Kaleye uzak noktada Talisca ile benzer noktalara konumlandıkları için net bir dizilim şart. Kendisini ciddi şekilde demarke edebilme sezisine sahip. Orta sahayla ceza sahası dışında sürekli pas kanalı olacak bir adam. Bu onun kariyerinde yepyeni bir challenge. Hep birinci santrofor oynamaya ihtiyacı vardı. Aston Villa'da yedek, El Nasır'da ikinci skor seçeneğiydi. Açlığı net var. Suudi Arabistan'da gollerini Şampiyonlar Ligi kazanmış gibi kutlayan hırslı bir adam. Duran'dan az gol beklediğim hiçbir senaryo yok. Tek soru, Enner Valencia gibi takım oyununu değil bireysel istatistiği mi yukarı çıkaracak? Yoksa zirveye giden yolda hücumun merkezinde bir pergel mi olacak?